Sedat Peker'in eşi Özge Peker günler sonra Instagram hesabından dikkat çeken bir paylaşımda bulundu. Birleşik Arap Emirlikleri'nde bulundukları belirtilen Sedat Peker ve ailesine bir süredir dijital tecrit uygulanıyordu. Organize suç örgütü lideri olduğu iddiasıyla hakkında yakalama kararı bulunan Sedat Peker'in eşi Özge Peker, sosyal medya hesabından günler sonra paylaşımda bulundu. Sedat Peker'in eşi Özge Peker, siz iyi ki varsınız. Kızının fotoğrafını paylaşan Özge Peker, bizi ve özellikle Miloş'u çok özlediniz. Her zaman yazdınız, merak ettiniz. Sizin için döndüm Instagram'a yeniden. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Siz iyi ki varsınız, diye yazdı. Ailesiyle birlikte hala Dubai'de olduğu ifade edilen Sedat Peker'e dijital tecrit uygulandığı biliniyordu. İnternete erişimi olmayan Peker'in ailesi için internet erişimini sağlamak için girişimlerde bulunduğu belirtilmişti. İsmail Saymaz, Sedat Peker'in eşine ve çocuklarına izin verilmiş. Halk T V'de Seda Selek ile perdenin önü arkasında konuya ilişkin konuşan gazeteci İsmail Saymaz, Peker'in yakın çevresinden aldığı bilgileri şöyle aktarmıştı. Geçen hafta konuşmuştuk. Sedat Peker'den bir gün boyunca haber alınamıyor diye. Ben yakın çevresine sordum. Öğrendiğim kadarıyla yakın çevresi dedi ki, kendisinin sağlığı iyi, morali yerinde, gözaltına alındığı ya da enterne edildiği ile ilgili haberler asılsızdır. Toplantıya çağrılmadı. Başka bir ülkeye gönderilmesi yönündeki bilgiler de doğru değil. Çekirdek ailesi ve çalışma arkadaşlarıyla birlikte kaldığı konutta yaşamına devam ediyor. Uygulanan dijital tecrit koşulları sürüyor. Ailesinin internete erişimi için yaptığı görüşmeler devam ediyor, denilmişti geçen hafta sorduğum sorular üzerine. Bugün yeni bir gelişme olduğunu bildiren Saymaz, sözlerini şöyle sürdürdü. Beklenti şöyleydi. Türkiye ile Birleşik Arap Emirlikleri barıştı. Emir Türkiye'ye geldi. Hemen arkasından da Sedat Peker'i gönderirler. Bugün öğrendiğim kadarıyla aksi olmuş. Sedat Peker'in eşinin ve çocuklarının internet erişimi açılmış. Tüm evin interneti kesilmişti. Öğrendiğim kadarıyla eşine ve çocuklarına bu izin verilmiş.